Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Kavga etmenin tarihsel kökeni, insanlık tarihinin en derin ve en temel içgüdülerinden biri olan hayatta kalma mücadelesine dayanır. İnsan doğası gereği, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde çatışma ve mücadele içindedir. Bu yalnızca insanlara özgü bir durum değildir, doğada hayatta kalmak isteyen her canlı, zaman zaman çatışmak zorunda kalır. İlk çağlardan itibaren, insanlar güç, kaynak paylaşımı, statü, güvenlik ve egemenlik gibi nedenlerle kavga etmiş, savaşmış ve rekabet içinde olmuştur. Kavganın tarihsel kökenine baktığımızda, bunu bireysel çatışmalardan toplumsal savaşlara kadar geniş bir yelpazede değerlendirmek mümkündür. İlk insanlar, avcılık ve toplayıcılık döneminde temel ihtiyaçlarını karşılamak için doğayla mücadele etmek zorundaydı. Ancak bu mücadele yalnızca doğayla sınırlı kalmadı, aynı zamanda yiyecek, su, barınak ve eş gibi kaynaklar için birbirleriyle de çatışmaya girdiler. Bu dönemde kavga, genellikle fiziksel üstünlük ve hayatta kalma mücadelesiyle doğrudan bağlantılıydı. Güçlü olan, hayatta kalma şansını artırıyordu. Zamanla, insanlar topluluklar halinde yaşamaya başladıkça, kavgaların ve çatışmaların boyutu değişmeye başladı. İlk topluluklar, belirli bölgeleri sahiplenmeye, bu bölgeleri korumaya ve genişletmeye çalıştılar. Kabileler arası mücadeleler, bir grup insanın başka bir grup üzerinde hakimiyet kurma isteğiyle şekillendi. Güçlü liderler etrafında örgütlenen gruplar, kendi topluluklarını korumak ve güçlendirmek için savaşı ve kavga etmeyi bir strateji olarak kullandılar. Bu süreç, zamanla organizasyonlu savaşlara ve toplumların birbirleriyle olan mücadelelerine dönüştü. İlk medeniyetler ortaya çıktığında, kavga etmenin nedenleri daha karmaşık hale geldi. Ekonomik, dini, siyasi ve ideolojik nedenlerle insanlar arasındaki çatışmalar arttı. Antik Mısır, Mezopotamya, Roma ve Çin uygarlıkları gibi büyük devletler, yalnızca dış düşmanlarla değil, kendi içlerinde de sürekli olarak çatışma halindeydiler. Bu dönemde kavgalar sadece fiziksel savaşlar değil, aynı zamanda siyasi entrikalar, diplomatik oyunlar ve kültürel çatışmalar şeklinde de kendini gösterdi. Artık kavga, yalnızca fiziksel üstünlük değil, zeka, strateji ve manipülasyonla da kazanılan bir savaş haline geldi. Orta Çağ'da kavga ve savaş, feodal sistemin bir parçası haline geldi. Soylular arasındaki toprak kavgaları, krallıkların genişleme savaşları ve din adına yapılan haçlı seferleri gibi büyük çatışmalar, kavganın artık organize bir hale geldiğini gösteriyordu. İnsanlar artık bireysel olarak değil, ordular ve krallıklar halinde savaş veriyordu. Ancak bu dönemde bireysel kavgalar da devam etti. Özellikle düello kültürü, şeref ve statü üzerine kurulu topluluklarda önemli bir yer edindi.
Bir soylunun onuru zedelendiğinde, bu durumu çözmenin yolu çoğu zaman bir düello yaparak karşı tarafı alt etmekti. Sanayi devrimi ve modern çağın gelmesiyle birlikte, kavgaların ve çatışmaların biçimi tekrar değişti. Fiziksel güç yerine ekonomik, teknolojik ve politik güç ön plana çıkmaya başladı. İnsanlar arasındaki bireysel kavgalar hala varlığını sürdürse de, savaşlar artık daha büyük ölçekli, daha organize ve daha yıkıcı hale geldi. Ki Dünya Savaşı, insanlığın kavgaya olan eğiliminin ne kadar büyük boyutlara ulaşabileceğini gösterdi. Ancak bu dönemde bireysel kavgaların da yeni boyutlar kazandığını görmek mümkündür. Artık fiziksel çatışmaların yerini ideolojik, ekonomik ve diplomatik çatışmalar almaya başladı. Günümüzde kavga etme sadece fiziksel çatışmalarla sınırlı değildir. Sosyal medya tartışmalarından siyasi çekişmelere, bireyler arası anlaşmazlıklardan ülkeler arası savaşlara kadar kavga kavramı çok geniş bir yelpazeye yayılmıştır. Modern toplumda bireyler, fikir ayrılıkları, sosyal statü, ekonomik güç ya da kişisel çıkarlar nedeniyle çatışma içine girebilir. Ancak artık kavganın şekli değişmiştir, fiziksel kavganın yerini psikolojik, ekonomik ve sanal savaşlar almıştır. Peki, insanlar neden hala kavga ediyor? Çünkü kavga etmek, insan doğasının bir parçasıdır. Rekabet, hak arayışı, adalet isteği, öfke, korku ve çıkarlar, insanları kavga etmeye iten temel faktörlerdir. İnsan, kendisini tehdit altında hissettiğinde veya bir hakkının gasp edildiğini düşündüğünde, kendini savunma içgüdüsüyle hareket eder. Bu da kavgayı kaçınılmaz hale getirir. Ancak modern çağda kavganın artık sadece fiziksel güçle değil, zihinle, bilgiyle ve stratejiyle kazanıldığı açıktır. Sonuç olarak, kavga etmenin tarihsel kökeni insanın hayatta kalma ve kendini koruma içgüdüsüne dayanır. İnsanlık tarihinin en eski dönemlerinden bugüne kadar, bireyler ve toplumlar çeşitli nedenlerle çatışmalara girmiştir. Ancak zamanla kavganın biçimi değişmiş, bireysel kavgalar organize savaşlara, düellolar siyasi mücadelelere, fiziksel çatışmalar ise ekonomik ve ideolojik savaşlara dönüşmüştür. Günümüzde de insanlar hala kavga eder, ancak artık güç yalnızca fiziksel olarak değil, bilgi, ekonomi ve psikoloji gibi farklı alanlarda da gösterilir. Kavga etmek bir içgüdü olabilir, ancak insan bunu yönetmeyi öğrenerek daha bilinçli ve sağduyulu bir toplum oluşturabilir.